Buradaki çanta kimin?
Bak çavalar havada bırakmayın.
Çanta sizin mi?
Yok değil bizim, içeri girenlerin.
Bizimkilerden değil mi?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Nereden geliyor?
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Öyle yanaş.
Burası Peygamber Efendimizin gizlice ibadet ettiği yer, yani Hira mağaramız. Burada Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e indi. Burayı Peygamber Efendimiz çok severdi. Hatice annemiz eşine yemek getirirdi.
Çabuk sahip çıkın abi.
Hatice annemiz de buraya çıkardı. Tabii ki çok zor. Maşallah Hatice anneme çıkarken gıpta ettim. Allah rahmet ve merhamet etsin inşallah. Resulullah Efendimiz'e de komşu olalım inşallah. Hayırlı ümmet olalım inşallah.
Tamam.
Allah'a layık kul olalım. Resulullah'a layık ümmet olalım inşallah. Size şimdi buraları biraz gösterelim.
Bunlar bu dağdan geliyor. Bunlar uyanık.
Orada var iki tane mağara var.
Yer vermeyin. Böyle yanaşın abi içeri girenlerle.
Ben de burayı biliyorum. Ay korkuyorum. Çek abaya sen çek.
Hayret dedi daha efendim. Kur'an-ı Kerim.
Tabii burada indi Kur'an.